Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz beşinci ünite olan çokgenler. E, çokgenler ne demek? Önce bir ondan bahsedelim. Çokgenler, n eleman doğal sayı olmak üzere üç ve üçten daha fazla olan düzlemde ardışık üç tane doğrusal olmayan A bir, A iki, A üç gibi noktaların doğru parçalarının birleşimidir. Şu şekilde ifade edilen köşeli parantezler doğru parçasını temsil ediyor. Şimdi şurada bir ifade vermişiz, bir şekil vermişiz. Bu şekilde köşe ne demek, kenar ne demek onlardan bahsedeceğiz. Her bir nokta genin çokgenimin köşelerini belirtir. Yani A bir, A iki hepsi birer çokgenin köşeleridir. Aynı şekilde şu A bir, A iki dediğimiz doğru parçaları aslında çokgenin kenarlarıdır. Yani A bir, A M bir kenar, A bir, A iki bir kenar, bu şekilde ifade edilir. Çokgende bir kenarın uç noktalarına, bir kenarın uç noktalarına komşu köşeler. Yani bir kenarın uç noktaları, şu bir kenar mı? Evet. Uç noktalarına ne diyormuşum ben? Komşu köşe. Aynı şekilde kesişen iki kenara da komşu kenar. Şimdi köşegen dediğimiz ifade ne? Bir çokgenin komşu olmayan, yani kesişen bir noktası olmayan iki köşe, köşeyi birleştiren doğru parçası çokgenin bir köşegeniymiş. Şimdi bu verilen tanımlara göre bir iki e, ifadelere bakalım. Çokgenin açıları. Çokgenin açıları nedir? Bir çokgenin, bir çokgenin komşu kenarlarının oluşturduğu çokgenin iç bölgesindeki açılara iç açı, aynı köşeden geçen iki kenardan birinin yaptığı açıya da dış açı denir. Şimdi şurada kısaca ondan bahsettim. Şimdi herhangi bir çokgen olarak üçgeni temsil ettim. Şimdi şu bir kenar. Şurası bir kenar, şurası bir kenar. Şimdi ben şu kenarın yaptığı açı olan x oluyor değil mi? Üçgenin iç kısmında olduğu için ben x'e iç açı, y de üçgenin dış kısmında olduğu için dış açı diyorum. Ve burada şu kenarın yaptığı açı ve bu kenarın yaptığı açı, yani bir doğrunun, şunu kastediyorum, bir doğrunun tamamı nedir? yüz seksen derece. Neden öyle gelir mesela en basit örnek? İkisinin tam ortasına, yani doğru parçayı tam bir dik indirdiğinizde, yani şu şekilde bir dik çizgi çizdiğiniz zaman ne olur? Şurası bir dik açı, şurası bir dik açı olur. doksan ve doksandan aslında o bir neye getirecek bana? yüz seksen derece olan doğruyu getirecek. O yüzden bilmeniz gereken şeylerden biri, iç kısmında kalan iç açı, iç kısmının dışında kalan açıya dış açı diyeceğim ve bu doğrunun, yani şu kenarın e, ölçülerinin toplamı, yani x ile y'nin açılarının toplamı yüz seksen dereceyi bana verecek. Ve e, Bunun dışında şurada iç açı ölçüleri toplamı ve dış açı ölçüleri toplamı nedir? En kenarlı bir çokgenin, yani en neyse işte kaç tane kenarım varsa, atıyorum üçgen kaç kenarı var? üç diyoruz değil mi? üç eksi iki bir. bir çarpı yüz seksenden ne geliyor? Üçgenimin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Hepimizin bildiği yüz seksen derecenin gelme sebebi formülü buymuş. Şimdi en kenarlı, n'e kaç kenar dersem onu ikiden çıkarıp yüz seksenle çarpıyorum. Ama iç açı her zaman değişir, dış açı değişmez. En kenarlı bir çokgenin en kenar üç ve üçten fazla, atıyorum üçgen, dörtgen, beşgen hiçbir etkilemez. Dış açıların ölçüleri toplamı daima üç yüz altmış derecedir. Bu önemli, bunu unutmamanız gerekiyor. Dış açı her zaman üç yüz altmış derecedir. Şimdi iç açı ölçüleri toplamını sormuş, şu örneği inceliyoruz. on kenarlı, yani e, en kenarı dediğinde burada en neymiş demek ki şu şekilde yazarsa en onmuş. O zaman ben artık şu formülde en gördüğüm yere on yazacağım. on eksi iki çarpı yüz seksenden benim on kenarlı bir çokgenimin iç açıları toplamı demek ki on eksi iki sekiz çarpı yüz seksenden bin dört yüz kırk derece geliyormuş. Gelelim yeni bir soruya. Şimdi bu soruda da bizden şu x'i istiyor gençler. Şimdi bu x'i düşünelim, nasıl bulabiliriz? Şimdi ben şöyle e, anlatacağım size. Ben size az önce bir şey demiştim. Demiştim ki x artı y yüz seksendir. Bunu bir kullanacağız bir kere. Ama ondan önce şurayı benim bir bulmam lazım. Burayı bulmam için de benim bu çokgenin iç açıları ölçülerini bulmam lazım. Bakıyorum kaç kenarım var? bir, iki, üç, dört, beş. beş kenarım var. O zaman enim benim kaç derece? Pardon, enim kaçtır? beş. İç açıyı bulmak için, dereceyi bulmak için yapacağım formül n eksi iki çarpı yüz seksendir. N gördüğüm yere beş yazarsam beş eksi iki çarpı yüz seksenden yüz seksen çarpı üç benim çokgenimin e, iç açıları olacak. O zaman çarpıyorum şurada hemen. beş yüz kırk zaten ama biz yine de çarpalım. sıfır ile üçü çarptık. sıfır, yirmi dört, iki, beş yüz kırk. Zaten bir süre sonra bu e, genelde üçgen, dörtgen, beşgen, altıgene kadar hemen hemen yedigene kadar ezberliyorsunuz iç açı ölçülerinin toplamını. Demek ki benim bu A B C D E çokgenimin iç açıları ölçüleri toplamı kaçmış? yüz seksen dereceymiş. Benim bunu bulmam lazım. Bunu bulmam için önce şu A'nın, yani şuranın, şöyle diyelim, şuranın bir açısını bulmam lazım. Çünkü neden? Buraya A diyelim. Burayla buranın açısının toplamını ben size ne demiştim? Bir tane ifade yazmıştım. Şu e, hemen gösteriyorum. Şurada. Şurayla şura tamamı ne demiştim? yüz seksen derece demiştim. O yüzden gençler ben şu X ile A'nın toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorum.
O zaman benim e, şu iç açının toplamını bulup, yani A'yı bulup sonra X'i bulmam lazım. E, aynı şekilde şurada da benim bir açım var değil mi? Bu ne açısıdır? Buna da B diyelim. E, yüz seksen derece çünkü biliyorum. B ile elli altı kaçmış? yüz seksen dereceymiş. O zaman ben yüz seksenden hemen şurada yapalım hep beraber. elli altıyı çıkaralım. Ne gelecek? dört, iki değil mi? bir. yüz yirmi dört gelecek. O zaman benim şu B dediğim açı kaç dereceymiş? yüz yirmi dört dereceymiş. Benim o zaman bir de A'yı bulmam lazım. B'yi buldum. A'yı da bulacağım. Bu A'yı bulduktan sonra da X'i elde etmeye çalışacağım. O zaman A'yı bulabilmem için iç açılar ölçülerin toplamının ben artık bu beşgen için beş yüz kırk derece olduğunu biliyorsam, biliyorsam yapacağım şey şu. Hepsini toplayacağım. beş yüz kırka eşitleyeceğim. A artı yüz yirmi derece. B'yi buldum yüz yirmi dört derece. yetmiş derece ve yüz derece diyorum. Bunu ben beş yüz kırka artık eşitliyorum. Buradan A'yı bulacağım. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk. Buradan üç yüz kırk, e, dört yüz on dört. Bir de buradaki dört vardı. dört yüz on dört mü geldi? Neye eşit? beş yüz kırka. O zaman ben A dediğim açıyı bulacaksam, bu da bir A da bir derece sonuçta, bir açı yani. Bu açıyı da bulacaksam beş yüz kırktan dört yüz on dördü artık çıkarıyorum. altı, iki, yüz yirmi altı geldi. O zaman benim bu A dediğim açı yüz yirmi altı dereceymiş. Tamam. Benden x'i bulmamı istiyorsa x dediğim şey A ile x'in toplamı yüz seksen ise demek ki ben şu formülden karşıya atıyorum. Eksi yüz yirmi altı diye x dediğim açı yüz seksen yüz yirmi altıdan elli dört derece geliyor. Demek ki benim x dediğim açısı nasıl bir açıymış? elli dört derecelik bir açıymış.
Bu şekilde bu soruları çözüyoruz. Şimdi bu düzgün çokgen nedir? Yani çokgen var da bir de düzgün çokgen dediğimiz çokgenler var. Şimdi düzgün çokgen dediğimiz şey kenar uzunlukları ve iç açılarının ölçüleri ya da dış açılarının ölçüleri fark etmiyor. Eşit olan. Yani düzgün çokgen, en basit düzgün çokgen üçgen örneğini verirsek ne demek? Eşkenar üçgen aslında nasıl bir üç, e, çokgen çeşidiymiş? Düzgün çokgen çeşidiymiş. Neden? Eşkenar üçgenin bütün iç açılarının ölçüleri altmış derecedir. Topladım, yüz seksen dereceyi elde ettim. Şimdi en kenarlı bir düzgün çokgenin iç açıların ölçüleri birbirine eşit veya dış açıların ölçüleri birbirine eşit olduğundan ben bir iç açının ölçüsünü ya da bir dış açının ölçüsünü bulurken arkadaşlar aslında az önce size çokgenin açısında verdiğim şu örneğin, örneğin sadece neyi var? Bölü eni var. Yani kenar sayısına bölümü var. Aynı şekilde dış açıda da. Dış açı üç yüz altmıştı. Ben artık onu bir de neye bölüyorum? Kenara bölüyorum. Eğer o bir e, düzgün çokgen ise, soruda size zaten belirtir düzgün çokgendir diye. Ona göre de siz e, bu formülü uygulamanız gerektiğini anlamış olursunuz. Şimdi gelelim. Evet, bir dış açısının ölçüsü otuz derece olan düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulalım. Bunu nasıl bulacağız? Şimdi şu şekilde. Benim üç yüz altmış derece bölü n miydi formülüm? Neye eşitmiş bu? otuza. O zaman ben n'i bulmak için içler dışlar değil mi? Şurada gizli bir bir var. Buradan içler dışlar hemen yapıyorum. Sıfırlar gitti. Her iki tarafı üçe bölüyorum. Üçler gitti. Sadeleştirdim. N dediğim şey neymiş? on ikiymiş. Demek ki benim bu e, düzgün çokgenimin kenarı on ikiymiş. O zaman size ödev olarak hemen diyorum ki on iki kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, bir diğer örneğe bakıyoruz şimdi. Bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü ile dış açısının ölçüsünün dört katıymış. Buna göre çokgenin benim kaç kenarlıymış? Bundan bahsediyor. Şimdi öncelikle şunu bilmem lazım. Şimdi bu e, biri birinin dört katı hangisiymiş? Biri iç açı, biri dış açı, Şimdi diyor ki bir iç açının ölçüsü bir dış açının ölçüsünün dört katıdır. Yani benim dış açım x ise e, iç açım dört x'miş. Çünkü neden? Diyor ki iç açı dış açının dört katı. Şimdi ben size bir şey demiştim. Demiştim ki x artı y yüz seksen derecedir. Şu şekilde bir şey varsa şuraya x demiştim, şuraya y demiştim hatırlarsanız. Bir iç açıyla dış açının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğundan bahsetmiştim. O zaman bakıyorum, diyorum ki bu bunun dört katı ama demek ki iç açıyla dış açının toplamı da yüz seksen. Bu ne getirir bana? yüz seksen dereceyi. Demek ki benim beş x'im yüz seksen dereceymiş. Her iki tarafı beşe böldüğüm zaman x dediğim otuz altı derece oluyormuş. Şimdi ben kaç kenarlı olduğunu buluyorum. Diyorum ki e, kaç kenar nasıl bulunuyordu? üç yüz altmış bölü n eşittir. Yani dış açı kuralından, dış açıyı bulma formülünden gidebilirim. Bu da dış açı formülümdü. Neye eşitmiş x'im? otuz altıya. O zaman diyeceğim ki üç yüz altmış dereceyi kenar sayısına böldüğümde demek ki ben otuz altı dereceyi elde ediyormuşum. O zaman içler dışlar yaptım. üç yüz altmış eşittir otuz altı n dedim. N kaç geldi? on. Demek ki benim bu düzgün e, çokgenim neymiş? onmuş. Yani iç açı kuralıyla da yapabilirdiniz ama birazcık daha uzun olacaktı. Ne yapacaktınız? dört ile otuz altıyı çarpıp bir iç açının ölçüsünü bulacaktınız. Ondan sonra iç açı formülü olan kuraldan gidip kenar sayısını elde edecektiniz. Evet, şimdi gelelim bir başka örneğe. Evet, bu örnekte de şimdi soruyu incelemek gerekiyor. Yani sorunun şeklin bana ne demek istediğini bilmem gerekiyor. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. E, bir beşgenim söz konusu. Tamam, beşgenim söz konusuysa öncelikle yapmam gereken şey şurada da bir üçgenin olduğu gerçeği değil mi? O zaman bakıyorum, diyorum ki şu nokta A olsun. Bu da A. Neden? Çünkü bununla bu birbirine eşitmiş. Bu B olsun. Bu da B midir? Evet. Şimdi bu C F D bir üçgen. Bu C F D üçgeni kaç derece olacak? yüz seksen derece. O zaman A B ile seksen derecenin toplamı yüz seksen dereceyi veriyor bana. O zaman A artı B dediğim şey nedir? yüz derecedir. Bakıyorum. Bakıyorum. O zaman diyorum ki e, şurada benim beşgenimin ölçüsü kaçtı? E, beş yüz kırk dereceydi. O zaman şunların tamamı, yani şurası, şurası dahil olmak üzere x artı yüz otuz artı yüz artı A ile A, B ile B, yani burada kaç A var? iki A E, artı B var değil mi şu şekilde? Neye eşittir? beş yüz kırka. Şimdi ben hala B'nin yüz olduğunu biliyorum. O zaman buradan iki yüz gelecek. yüz de buradan üç yüz. yüz otuz da buradan ne gelecek? dört yüz otuz. Neye eşitmiş bu dört yüz otuzun benim? beş yüz kırk dereceye. O zaman benim x dediğim dört yüz otuzu karşıya eksi olarak atarsam beş yüz kırk eksi dört yüz otuzdan yüz on derece olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer örneğe bakıyoruz şimdi. Bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü ile dış açısının ölçüsünün dört katıymış. Buna göre çokgenin benim kaç kenarlıymış? Bundan bahsediyor. Şimdi öncelikle şunu bilmem lazım. Şimdi bu e, biri birinin dört katı hangisiymiş? Biri iç açı, biri dış açı. Şimdi diyor ki bir iç açının ölçüsü bir dış açının ölçüsünün dört katıdır. Yani benim dış açım x ise e, iç açım dört x'miş. Çünkü neden? Diyor ki iç açı dış açının dört katı. Şimdi ben size bir şey demiştim. Demiştim ki x artı y yüz seksen derecedir. Şu şekilde bir şey varsa şuraya x demiştim, şuraya y demiştim hatırlarsanız. Bir iç açıyla dış açının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğundan bahsetmiştim. O zaman bakıyorum, diyorum ki bu bunun dört katı ama demek ki iç açıyla dış açının toplamı da yüz seksen. Bu ne getirir bana? yüz seksen dereceyi. Demek ki benim beş x'im yüz seksen dereceymiş. Her iki tarafı beşe böldüğüm zaman x dediğim otuz altı derece oluyormuş. Şimdi ben kaç kenarlı olduğunu buluyorum. Diyorum ki e, kaç kenar nasıl bulunuyordu? üç yüz altmış bölü n eşittir. Yani dış açı kuralından, dış açıyı bulma formülünden gidebilirim. Bu da dış açı formülümdü. Neye eşitmiş x'im? otuz altıya. O zaman diyeceğim ki üç yüz altmış dereceyi kenar sayısına böldüğümde demek ki ben otuz altı dereceyi elde ediyormuşum. O zaman içler dışlar yaptım. üç yüz altmış eşittir otuz altı n dedim. N kaç geldi? on. Demek ki benim bu düzgün e, çokgenim neymiş? onmuş. Yani iç açı kuralıyla da yapabilirdiniz ama birazcık daha uzun olacaktı. Ne yapacaktınız? dört ile otuz altıyı çarpıp bir iç açının ölçüsünü bulacaktınız. Ondan sonra iç açı formülü olan kuraldan gidip kenar sayısını elde edecektiniz. Evet, şimdi gelelim bir başka örneğe. Evet, bu örnekte de şimdi soruyu incelemek gerekiyor. Yani sorunun şeklin bana ne demek istediğini bilmem gerekiyor. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. E, bir beşgenim söz konusu. Tamam, beşgenim söz konusuysa Öncelikle yapmam gereken şey şurada da bir üçgenin olduğu gerçeği değil mi? O zaman bakıyorum, diyorum ki şu nokta A olsun. Bu da A. Neden? Çünkü bununla bu birbirine eşitmiş. Bu B olsun. Bu da B midir? Evet. Şimdi bu C F D bir üçgen. Bu C F D üçgeni kaç derece olacak? yüz seksen derece. O zaman A B ile seksen derecenin toplamı yüz seksen dereceyi veriyor bana. O zaman A artı B dediğim şey nedir? yüz derecedir. Bakıyorum. Bakıyorum. O zaman diyorum ki e, şurada benim beşgenimin ölçüsü kaçtı? E, beş yüz kırk dereceydi. O zaman şunların tamamı, yani şurası, şurası dahil olmak üzere x artı yüz otuz artı yüz artı A ile A, B ile B, yani burada kaç A var? iki A e, artı B var değil mi? Şu şekilde. Neye eşittir? beş yüz kırka. Şimdi ben A ile B'nin yüz olduğunu biliyorum. O zaman buradan iki yüz gelecek. yüz de buradan üç yüz. yüz otuz da buradan ne gelecek? dört yüz otuz. Neye eşitmiş bu dört yüz otuzun benim? beş yüz kırk dereceye. O zaman benim x dediğim dört yüz otuzu karşıya eksi olarak atarsam beş yüz kırk eksi dört yüz otuzdan yüz on derece olacak arkadaşlar. Demek ki benim